Merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber anlamadığım bir olay olan 1.17'deki şeylere bakacağız. Şimdi Bakır'ın yeni halleri. Ondan sonra şuradaydı. Kar tozu kovası. Bu dripstonlar, gözleme sensörü yani sculk sensörü. Warden yok. Warden şey bir texture pack'ten kaynaklı. Daha ne var hiç bilmiyorum ama paratoner de var. Göstereyim. Paratoner neredeydi? Paratoner. Burada paratoner. Paratoner gerçekten çalışıyor. Yani inceleme bu. Burada inceleme yapacağız. Gördüğünüz gibi burada bakır külçesi. Onu alıyoruz. Ondan sonra bak neredeydi? Kar tozu kovası. Ondan sonra kar tozu. Sivri damla taş. Ondan sonra gizlenme sensörü. Vardan işimiz yok onunla şu an. Daha bir şey var mıydı? Ha, bir de şuradaki bakırın türleri, onları da inceleyeceğiz. İşte bakırın merdiven hali falan. Paratoner. Bakırlardan yaptığımız bir şey. Bakır külçesi. Aynen bu şekilde. Gizlenme sensörü, sculk sensörü. Gerçekten bu da çalışıyor. Sivri damla taş. Bunun iki türü var arkadaşlar. İki türünü de kırık taşın üstüne koyayım. Şuradan. Yani anlamadığım bir şekilde Minecraft'ımda bunlar var yani. Sizin de Minecraft'ınızda var mı? Yorumlara yazın. Bunun iki türünü de şu koyayım. Bir de bunlar su damlatıyor arkadaşlar. Ondan sonra kar tozu kovası. Bunun sesini yapmamışlar nedense. Yani yapamamışlar daha doğrusu. Şimdi bunları atıyoruz. Ve buraları bir şey var mı? Yok. Bakıra geçiyoruz. Evet, bakırın çeşitli halleri. İlk önce normal bakırdan başlayalım. Bakır. Şimdi şunu al, bunu al. Şimdi normal bakırımızın bazı halleri var. Belki biliyorsunuzdur. Sesleri de aynı bu arada. Böyle. Yani bu bir tanıtım videosudur yani.
Aynen bu şekilde arkadaşlar. Sonra cut copper var. Bu merdivenlerde de bu arada söyleyeyim, bakır var yine. Kesilmiş bakır var. Ondan sonra şunlar mumlular var. Mumluların ne farkı var hiç bilmiyorum. Ama durun bir dakika. Ben bir şey denemedim. Bunları acaba taş kesici konuşamadım. Taş kesici de yapabiliyor muyuz? Deneyelim çünkü yani bir tane Snapchat'ta vardı böyle bir şey. PC'sinde. Deneyelim. Bakır bloğu yapılabiliyor. Kesiyoruz. Evet, cut copper. Bu cut copper'da neden geldiyse. Yani kesik bakır diyeyim. Ondan sonra şöyle yerleştirdik bunları da. Bunları bir dakika, bunlarla işimiz yok şu an. Mumlu bakırlar. Bunun aynı yerinden yapayım bence. Bunlar mumlu yani, ne farkı var derseniz mumlu yani, balla yapıyorsunuz. Ondan sonra bu. Ondan sonra aa, bunun şey nereden ha? Harbiden nereden o? Ha, galiba o yokmuş. Kesik bakır. Tamam, şimdi kesik bakıra geçiyoruz. Hepsi aynı şekilde ama random tick speed yapalım bir tane. Şuradan slash game rule random tick speed'i kaç yapalım? 600 yapalım. 600 yapalım. Bakalım. Paslanıyor mu? Oyun şu an delirdi. FPS yerlerde şu an. Yok. Olmuyor, olmuyor. Geri dönelim, olmuyor, olmuyor. Slash game rule random tick speed'i 3 yapayım. Yani normale dönmüş olsun. Cut copper'ın yani bir farkı yok. Aynısı yani, sadece kesilmiş hali. Bu şekilde yani bununla ne yapılır derseniz bununla tuvalet şeyi yapılır yani. Tuvalet dekoru yapılır. Şu tam paslanmış haliyle. Şimdi bunu nereye koyalım? Şunlara koyalım.
Yanlış aldım. Bu da değil. <laughs> Bunu koyuyorum. Ondan sonra bunu koyuyorum. Yani farkı bu. Yani görebilin diye böyle yaptım. Sonra bunun da ballı halleri. Mumlu. Yıpranmış hali. Yani bakın türleri bu kadar. Bundan merdiven, yani diğer blok, yani diğer ore türlerinin yerine böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Bence güzel olmuş. Ne yapalım? Bununla şey yapalım. Bunları da şöyle dizelim. Yani böyle yapmaya ne gerek var? Yani tanıtım gibi düşünün siz bunu. Şimdi bunu şuralara koyalım. Sesi de aynı fark ettiyseniz. Yani gerçekten. Git lan domuzcuk. Ben burada video çekiyorum. Şu işlemini yapmışlar mı? Evet. Bununla yani güzel dekorlar yapılabilir. Yani gerçekten yalan yok. Güzel dekorlar yapılır. Bu da tam toksitlenmişi. Yani bu şekilde, yani benim gördüklerim bu şekilde. Yani siz de gördüyseniz burada bir şey bana lütfen göster. Yani neredeydi? Şunlar dışında arkadaşlar, yani onlar dışında bir şey gördüyseniz bana söyleyin. O animatis arkadaşlar gözükmüyor. Yani sürümle mi geldi hiç bilmiyorum yani. Bir tane sürüm oldu da o mu geldi? Yani bir tane sürüm geldi de o mu geldi? Bir de bunun yarım hali var arkadaşlar. Bundan zırh falan yapılmıyor bu arada. Onu da göstereyim. Bakın zırh falan yapılmıyor. Şimdi bakırdan alet edevat yapılmıyor ama diğer blokların aksine böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Evet, bir de hep kat haline yapmışlar ya. Kesik hali var hep. Şuradan alalım. Bunlar da mumlu yani, bir farkı yok bildiğin. Ah. Şuraya koyalım.
Yani sculk sensöründe de bir şey yok yani. Sadece böyle redstone sistemlerini yapmaya yarıyor biraz. Yani redstone sinyallerine yarıyor da ben bu ağacı yok edeyim bir. Yani Azalea diye, yani Türkçe'de Açelya diye geçiyor. Onu eklemediler. Onu da söyleyeyim. Yani bunları eklediler de onları eklemediler. Yani yanlış. Şunlar. Yani bu şekilde arkadaşlar. Aynen böyle dekorlar yapılabilir yani. Evler yapılabilir. Güzel güzel şeyler yapılabilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ya böyle siz de çıkarsa tabii yani. Bir tane texture pack kuruyorsunuz, öyle oluyor. Bir tane texture pack kurun, sonra da çıkıyor mu çıkmıyor mu diye bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Başka görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.